Bir zamanlar, renkli bir ormanda sevimli bir minik tavşan yaşarmış. Tavşan, ormanda oynayarak günlerini geçirir, renkli çiçekleri ve mis kokulu otları keşfederdi. Bir gün, ormanda dolaşan kurnaz bir tilki tavşanın yanına yaklaştı. Tavşan, tilkinin ne kadar kurnaz olduğunu biliyordu, ancak merakı galip gelerek tilkiye selam verdi. Tilki, minik tavşanın yanına gelerek sıcak bir gülümsemeyle karşılık verdi. Tavşan, "Merhaba. Sen de bu renkli ormanda mı yaşıyorsun?" diye sordu. Tilki, "Evet, burada yaşıyorum. Adımı duydun mu hiç?" dedi. Tavşan, "Hayır, duymadım. Senin adın ne?" diye sordu. Tilki gizemli bir şekilde gülümsedi ve adımı söylemek yerine "Sana bir oyun öğretebilirim. Bu oyunla ormanı daha iyi keşfedeceksin," dedi. Tavşan heyecanla kabul etti. Tilki, tavşana ormanda farklı renklerdeki çiçekleri, ağaçları ve taşları göstermeye başladı. Oyun sırasında tilki, tavşana ormanın sırlarını ve faydalı bilgileri öğretti. Tavşan, tilkinin kurnazlığını bir kenara bırakarak onunla güzel bir arkadaşlık kurmuştu. Birlikte ormanı keşfetmek, renkli çiçekleri tanımak ve birbirlerine farklı şeyler öğretmek, minik tavşan ile kurnaz tilki arasında güçlü bir bağ oluşturdu. Renkli orman, minik tavşan ve kurnaz tilki için sadece bir yer değil, aynı zamanda öğrenmenin, paylaşmanın ve arkadaşlığın bir simgesi haline geldi. Ve böylece, ormanın içindeki bu eğlenceli buluşma, her gün yeni maceralara kapı aralayarak devam etti.